Herkese merhaba. Bu içeriği yapmak hiç aklımda yoktu fakat az önce, yani bir dakika önce falan gözaltı içeriği çektim. Gözaltı mezoterapisi yaptım. Gözaltımı uyuşturmuşken tüm yüzümü de uyuşturmuştum. O zaman dedim ki tüm yüzüme mezoterapi yapayım ve bu arada da sizinle sohbet edelim. Nasıl gidiyor hayat? İyi mi? Ben bu arada yüzümü uyuşturdum. Silme işlemini de yaptım. Şu an yüzüm uyuşuk. Gözaltıma yaptım. Ayrıca başka bir içerik yaptım. Şimdi yüzüme başka bir içerik yapacağım. Gözaltımı aydınlatmak için genelde kafein içeriği kullanıyorum. Fakat yüzüm için bu ara güneş etkisiyle güneşten korunsam da denize de girince benim böyle bazen sivilcelenmelerim oluyor. Bakın burada da birkaç tane oldu. Şurada da oldu. Hem dedim böyle cildimi tekrar tazeleyeyim. Hem de şu izler kalmadan böyle bir iz içeriği de izlere iyi gelecek bazı peptitler, amino asitler de var içerikte. Onları da yapayım ve cildimi tekrar nemlendireyim dedim. Bakın yanmışım. O kadar da dikkat ettim. Ama benim cildim neydi? Tip 3'tü. Bundan da bahsetmiştik. Çabucak yanıyorum yani maalesef. Allah'tan 4 değilim. Şimdi içeriye geçerken bugün canım biraz sohbet etmek istedi. Güzellik algılarından bahsedeceğim. Zamanında güzellik adına çok zorbalanmış biri olarak aslında güzelliğe neden önem veriyoruz, neden önem vermememiz gerekiyor? Biraz bunlarla ilgili konuşmak istiyorum sizinle. Bu arada tabii ki mezoterapi yapmaya başlayalım ki çabucak bitsin. Bu arada acımıyor canım çünkü gerçekten krem güzel, etkili bir krem kullanıyorum kendime. Size de yaparsam size de etkili kullanırım, merak etmeyin. O yüzden canım acımıyor yani. Ekran başında beni seyredecek olanlar benim için üzülmeyin. Hem bizi öldürmeyen şey güçlendirdiği için ben acıyı severim. Acı çekmek iyidir dozunda. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Şöyle papil oluşturacak şekilde. Bakın dudak dolgum iyileşiyor. Hala şurada biraz morluğum var. Burada da botoksum da geldi ya. Of. Botoksum geldi, dudak dolgusu ama güzelliğe önem vermiyorum. Sizce gerçekçi mi bu? Bütün bunları yaptıran birisi güzelliğe önem vermiyor mudur? Birincisi, güzellik algıları değişiyor herkese göre. Ben şimdiye kadar hiç dudak dolgusu yaptırmamıştım çünkü ihtiyaç duymamıştım ama yaşımla beraber. Bu arada kaç gösteriyorum arkadaşlar? Yaşım bayağı ileri. Dudaklarımın kolajeni azaldığı için küçüldü ve konuşurken gözükmemeye başladı. Diğer videolarda fark etmişsinizdir zaten. Bakın bu videoda konuşurken nasıl gözüküyor. Bundan daha fazlasını istemem zaten. Bir ara konuşmuştuk. Bana bakıldığında direkt dudağım görünsün, belli olsun istemiyorum.
Böyle sadece endikasyon olduğu için, endikasyonum vardı yani dudak dolgusu için. O yüzden yaptırdım. Botoksu neden yaptırıyorum? Çizgilerim belli olmasın diye. Peki bu beni güzellik düşkünü yapar mı? Güzellikten anladığınız şeye bağlı. Ben bütün bunları kendim için yapıyorum. Kendimi rahatsız eden, kendimi iyi hissettirmeyecek bir şey görürsem kendimde öyle yapıyorum. Başkasının düşünceleri bizim için önemli olmamalı. Bence kriter bu. Birisi size şuran küçük bence buranı yaptır diyorsa ama siz o bölgenizden rahatsız olmuyorsanız bence yaptırmamalısınız. Kriter bu olmalı. Ben öyle düşünüyorum. Sonuçta Adriana Lima'nın bile bir kusuru vardır elbet. Kusursuz bir kul olduğunu düşünmüyorum. O yüzden biz kendimizi seveceğiz. Birinci basamak bu. Sonrasında kendimi seviyorum ama şu olmasa daha iyi hissederim dediğimiz noktada orayı düzeltmeye başlayacağız. Böylece sadece kendimizi mutlu etmek için yaşadığımızda çevremize de mutluluk vermeye başlarız. Ama başkası için yaşadığımızda gerçekten hem kendimiz mutlu olmuyoruz hem de başkalarını mutlu edemiyoruz. Ben bunu kendimde çok yaşadım. Gerçekten öyle oluyor. Önce kendimizi seveceğiz. Çünkü bu dünyaya tek geldik, tek gideceğiz. En çok ilişki kurduğumuz kişi biziz, yine kendimiziz. O yüzden en önemli şey bence kendini sevmek. Bir de şundan bahsedeceğim. Sosyal medyada çok gezmeye başladım ben bu içerik üretmeye başladıktan sonra. Hani neler biliniyor, neler yanlış biliniyor da neler bilinmiyor diye. Yakın zamanda şunu gördüm. Bir ürün çıkarmışlar. Ürün diyor ki lazer epilasyona gidiyorsunuz ama etkili olmuyor çünkü bu ürünü kullanmıyorsunuz. Bu ürün tüylerinizi lazer epilasyondan sonra azaltacak. O yüzden lazer epilasyona gittikten sonra bu ürünü kullanın diye. Bitkisel bir içerik. İçeriğine de baktım. Herhangi bir kıl azaltıcı bir içerik değil. Bütün bunlara kanmayın arkadaşlar. Bir şey kıl azaltıyorsa lazer epilasyona gitmenize gerek yok. Normalde de azaltsın madem. Yani o kadar büyük bir pazar oluşmuş ki insanların bilgisizliğini kullanarak para kazanma pazarı ve bunları da bitiremiyoruz. Gerçekten hayır böyle bir şey yok dediğinde kimse seni duymuyor. Ben de artık beni duyanlara ulaşabildiğim kadarına seslenmeye çalışıyorum. Çünkü devam edecek. Yani hiç etkili olmadığını düşünenler bile belki etkili olur deyip alacaklar, kullanacaklar. Etkili olmadığını görecekler. O kişi zaten o parayı kazanmış olacak. Bu böyle. Bununla savaşamayacağımı, bununla baş edemeyeceğimi anladım. Fakat yine de birilerine ulaşır diye her gördüğünüz ürünü almayın. Bu selülit kremleri için de geçerli. Yani selülitlerim var, evet. Mesela çatlaklarım da var. Çatlaklarımdan rahatsız değilim fakat selülitlerimden rahatsızım. Selülitleri geçiren bir krem olsaydı bu dünyada arar, durur, kullanır ve bundan kurtulurdum. Çünkü gerçekten rahatsızım. Onları da sevmeye çalışmaya çalışıyorum ama bir türlü sevemiyorum işte. Herkesin sınavı farklı. Yani selülit geçiren bir krem yoktur. Retinoidler buna dahil. Çok az azaltırlar. Bu da sizi tatmin etmez. Yani geçmediğini kabul edersiniz. Çünkü çok az azaltır. O yüzden bununla oyalanmaya gerek yok. Selülitle ilgili başka bir içerik yapacağım. Zor bir konu gerçekten. Ah selülitler. Neyse şurayı da bitireyim. Öyle işte içimi döktüm biraz. Güzellik, selülitlerimiz var, şu var, bu var. Dünyaya bir kere geliyoruz. Bütün bunları takmalı mıyız? Dünyanın en güzel kadını olmak bizi ekstra nereye götürürdü? Selülitlerimizin olmaması bize ne katardı? Biraz da bunları düşünmek lazım. Bazen diyorum ki acaba yanlış bölümü seçtim. Ben çünkü kadınlara hep her haliyle güzel olduklarını falan böyle bu mesajı vermeye çalışıyorum. Fakat işim güzellik ama hayır yani. Ben hiçbir zaman botoks yaptırmalısınız demiyorum kimseye. Kendini nasıl iyi hissediyorsan o olmalı. Botoks da iyi hissedecekse botoks yaptırır. Fakat ben yaşımı yaşamak istiyorum, kırışıklıklarımı seviyorum diyen de yaptırmaz. Her zaman bunu savundum ve bunu savunacağım. O yüzden bence doğru bölüm seçmişim. Evet, hızlı yaptık. Bir tane daha vardı ama onun ucu eğildiği için yapamadım. Bence yeterli. Bu bizi 1-2 ay idare eder. Yeni içerikler yükleniyor. Sormak istediklerinizi aşağıya bırakabilirsiniz. Geç cevap versem de ve cevap veriyorum. Fakat çektiğim konular hakkında tekrar şunu çek yazıyor bazılarınız. Yani o konuyla ilgili zaten içeriğimi yapmış oluyorum. Neden bir daha içerik çekeyim? Çekmediğim bir sürü konu var. Şu anda uzun video olarak çekeceğim güneş lekeleri var. Onu çekeceğim sizin için. Hem de yazın çok işinize yarar. Onun dışında şu an söyleyeceğim bir şey yok. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.